Napolyon Bonaparte, bin yedi yüz altmış dokuzda Korsika'da doğdu. Fransız devriminin ardından yükseldi ve hızla askeri dehaya sahip bir lider olarak tanındı. bin yedi yüz doksan dokuzda Fransa'nın başına geçerek kısa sürede konsül ve ardından imparator oldu. Napolyon, Avrupa'yı fethetme hedefiyle bir dizi zafer elde etti. Austerlitz ve Jena-Auerstedt gibi savaşlarda üstün stratejisiyle tanındı. Ancak bin sekiz yüz on ikideki Rusya seferi ve Waterloo Muharebesi'nde aldığı yenilgiler onun düşüşüne neden oldu. bin sekiz yüz on dörtte sürgüne gönderilen Napolyon, bir yıl sonra döndü ancak Waterloo'da tekrar mağlup oldu ve Saint Helena adasında sürgüne gönderildi. elli bir yaşında hayatını kaybetti. Fransız devrimi ve Avrupa'nın siyasi haritası üzerinde derin etkileri olan bu lider, tarih boyunca unutulmayan bir figürdür. Napolyon, askeri dehası, hukuk sistemleri, Napolyonik kodu ve meşhur sözüyle tarihte iz bıraktı. Para, para, para.